Çatı katımızda yüz metrekare alan mevcut. Ee, bu yüz metre metrekare alanı biz cam yünüyle cam yünü sereceğiz. Biz bu cam yününü e, Ode marka olarak aldık. Bir marka daha var sanırım. Şimdi aklıma gelmedi. Ode de iyidir. Biz bundan tercih ettik. Bundan seriyoruz. dört top serdik. üç top daha aldık. Onları da şimdi sereceğiz. Ee, ısıyı bununla, aşağıdan gelen ısıyı çatıda kaybolmaması için bunlarla koruyacağız. Isının aşağıdan gelerek yukarıda kaybolmasını engelleyecek bir şekilde sermiş olacağız. Aralarında boşluk olmayacak şekilde e, yakınlaştıracağız. O şekilde yüzeyi kaplamış olacağız. Şimdi bir serelim bunları. Şimdi bunları buradan kesip bu ağaçların içinden geçirip şu tarafa yerleştireceğiz. Ve diğer tahtaların arasından geçirmek için bu işlemi sağlamamız gerekiyor. Çok zor bir işlem. Ee, yani şey olarak çatının altında bu işlemleri sağlamak çok bir şey gerektiriyor. Kolay değil yani. Şu şekilde.
Versene burasını keseyim ben size öyle çek.
Tamam. Bunların da şundaki naylonları da yine sermiş olalım da. Katkısı olursa olur, olmazsa da.